Seni kurtaracağım. Biliyorsunuz ki ben yakın zamanda yurt dışına taşınıyorum. Bunu Instagram'da paylaşmıştım. Burada da söylemek istiyorum. Taşınma sürecinde internet sonradan geleceği için uzun bir süre video atamayacağım ve çok fazla boş vaktim olacak. Ben de bu süreç içerisinde şöyle bir sistem düşündüm. Siz bana problemlerinizi anlatacaksınız. Ben de onlara deneyimlerime dayanarak cevaplar vereceğim. Örneğin Valorant'ta rank mı kasmak istiyorsun? Sana yardımcı olacağım. Örneğin yazılım yaparken bir sıkıntı mı yaşadın? Kız arkadaş mı edinmek istiyorsun? Bir kızdan hoşlanıyorsun ve söyleyemiyor musun? Sadece yorumlar kısmına anonim bir şekilde yaz ve ben sana yardımcı olacağım. Aynı zamanda siz de birbirinize yardımcı olabilirsiniz. Örneğin yorumlar kısmında işte bir yorum gördün. İzleyecek film bulamıyorum diye. O kişiye en sevdiğin beş filmi söyleyebilirsin. Ya da bir arkadaş mı arıyor? Yorumlar kısmından tanışıp arkadaş olabilirsiniz. Her şey. Bugün hayatınızda ne problem varsa sadece yorumlar kısmına yazın ve biz birbirimize yardımcı olacağız. Özellikle de ben size yardımcı olmaya çalışacağım ve sürekli yorumlar kısmını kontrol edeceğim. Sistem basit. Hepimiz birbirimize el vereceğiz. Biliyorsunuz bu yardımlaşmaya tarihte el vermek denir. Tarihi locaları falan araştırırsanız öğrenirsiniz. Neyse boşver. Hepimiz birbirimize el vereceğiz ve birbirimizin hayatını daha da iyileştireceğiz. Yurt dışına mı gelmek istiyorsun? Bana nasıl geldiğimi sor ve ben de sana anlatayım. Ben Almanya'ya gidiyorum. Sen Japonya'ya gitmek istiyorsun. O zaman yorumlar kısmından Japonya'ya nasıl gidilir diye bir soru sor ve Japonya'ya giden birisi sana cevap versin. Her şey, düşündüğünüz, yaşadığınız her problemi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bu videonun linkini birkaç tane tanıdığıma yollayacağım. Hatta tanıdığım değil, direkt arkadaşım. Biri din öğretmeni, biri yazılımcı, üniversite üçüncü sınıf falan. Ben de video editörüyüm. Sosyal anlamda vesaire de zaten çok iyi olan insanlara atacağım. Hepimiz birbirimize destek vereceğiz. Siz de verebildiğiniz kadar destek vermeyi ve problemlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar benim birkaç saat sonra internetim gidecek. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bu videonun daha da yayılması için, internetim olmayacağı için kanala video yüklemek istesem bile yükleyemeyeceğim için kanalın ölmemesi için abone olup like atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.